Merhaba. Allah Teala'nın isim ve sıfatlarını tanımaya devam ediyoruz. Bu videoda Rabbimizin El-Mümin sıfatı üzerinde kısaca durmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de Haşr suresinin 23. ayetinde bu isimle geçiyor. Şöyle, o selamdır, mümindir, müheymindir. Allah Teala'nın 99 olarak ifade edilen, Kur'an'da zikredilen isimlerinden biri olan El-Mümin, varlığı korkudan emin kılan ve onları güven içinde yaşatan, kullarına tarihsel olarak hak dinlerle verdiği vaatleri, verdiği sözleri yerine getiren ve sadık olan, getirecek olan, insanların kalplerine iman nurunu bahşederek onları mümin kimseler, inanmış kimseler yapan ve onları her iki dünyanın korkusundan emin kılan, kurtaran anlamlarına geliyor. Şimdi ilahi isim ve sıfatlar <clears throat> varlık ve varoluşla ilgilidir aslında. İlahi isimler ve sıfatlar varlıkla, varoluşla ilgilidir. Yani bu felsefi olarak söylersek ontolojik gerçekliğin anlaşılmasını mümkün kılan şey esma-i ilahidir. Felsefi bir kavram olarak ontoloji varlık ve varlığın varoluşu anlamına geliyor. Varlık nedir? Nasıl var oluyor? Zaman ve mekan içerisinde nasıl var oluyor? Bunları anlama çabasıdır ve bu konuda filozoflar çok sayıda görüş ileri sürmüşler. Ciltlerce yazılmış, çizilmiş kitap var. İslam inancında ise varlık ve varoluş tamamen Allah'a aittir, Allah'a hasredilmiştir. Ontolojik düzlemde varlık ve varoluş Allah Teala'nın isim ve sıfatlarının tecellisinden ibaret kabul edilmiştir. Yani evren esma-i ilahiyi gösteren bir varoluş biçimidir, bir varoluştur.
El mümin olan Rabbimiz evrendeki bu ontolojik düzenle olduğu gibi peygamberler göndermiş ve en son olarak da Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı ve Kur'an'ı göndererek bizi emniyetin, güvenin kaynağı olan zatına, imana davet etmiştir. Ve bu davet ontolojik olarak da her an sürüyor. Niye? Çünkü varlık devam ediyor. İşte mümin kimse Esma-i İlahi çağrısını işitmiş, okuyup anlamış ve emredildiği şekilde yaşamaya çalışan kimse demektir. Zaten varlık fıtraten mümindir. Yani güneş mümindir, gezegenler mümindir, bütün yıldızlar mümindir. %5'ini bildiğimiz uzay %95'i ile birlikte mümindir, müstakimdir. Onlar bütün varlık fıtraten Allahu Teala'yı zaten tanıyorlar. İnsan imtihanda olduğu için iradi olarak insan imana davet ediyor. Mümin sıfatının tecellisine davet ediliyor. Burada bir de şunu ifade etmek istiyorum. Malumunuz insanların duygu, düşünce, tutum ve davranışlarını ortaya çıkaran değerler var. Bu değerlere de paradigma deniliyor. Yani değerler dizisi. Niye öyle yapıyorsun, niye öyle konuşuyorsun? İşte o senin değerlerini ortaya koyuyor. Seni o şekilde davrandıran, söyleten şey senin değerlerin oluyor. İşte Esma-i İlahi'nin aslında en büyük fonksiyonu bizde değerler oluşturması. Ama eğer Esma-i İlahi eğitimi ailede verilmiyorsa, okulda verilmiyorsa, camide, medresede verilmiyorsa, ilahiyat fakültesinde verilmiyorsa, insanlar seküler bir biçimde, nefsi bir biçimde değerler oluşturuyorlar ve bu da onların müminliklerini, İslam'a olan mensubiyetlerini çelişkili kılıyor. Bir taraftan oruç tutuyor, bir taraftan işte faizli işlem yapıyor. Bir taraftan namaz kılıyor, bir taraftan işte alkol alıyor falan. Yani bir sürü böyle nakısalı bir durum söz konusu oluyor. Ama ilahi isimler iyi anlaşılsa, onların bizim gelişmemizi sağladığı ve bunun için Kur'an'da çok sayıda, belki Cenab-ı Hak binlerce diyebileceğim kadar çok tekrar ediyor kendi isim ve sıfatlarını. Bunların hepsinin ayrı ayrı varoluşumuzla, varoluşla, evrensel anlamda varoluşla doğrudan ilgisi var.
Yani Kur'an'ın Esma-i İlahi yapısını eğer biz iyi anlayıp kendi nefsimizi düzeltmezsek kamu düzeni de, politik düzende, ekonomik düzende bize benzeyecektir. Yani <laughs> onlar da bizim gibi nakısalı, kusurlu işleyecektir. Çünkü biz paradigma oluşturamazsak kamu da paradigma oluşturamayacak demektir. Böylece dini hayat, ahlaki hayat ortaya çıkmayacaktır. Ahlakın temeli paradigmadır. Paradigmanın temeli de değerlerdir. Değerlerimizin kaynağı Kur'an değilse ahlakımız görecelidir. İşte dediğim gibi bir yerde oturur içeriz, fuhuş yaparız, bir yerde oturur hacı hoca oluruz. Böyle naksalı bir durum içinde oluruz. Kısaca Kur'an'da yer alan Allah Teala'nın diğer isim ve sıfatları gibi El-Mümin ismi de bizde eğer hakkıyla gözükse bizi gören güzel bir şeyi görmüş gibi mutluluk duyabilir. Bu ilahi isimlerin rehberliğinde iş gören bir ülke, bu ülkeye gelenler yani cennet gibi bir ülkeye geldiklerini düşünürler ve bu ülkeden ayrılmak istemezler. Ama ifade ettiğimiz gibi Esma-i İlahi şu saatte şu kadar okursan zengin olursun, şu kadar okursan işte evlenirsin, şu kadar okursan terfi eder, genel müdür olursun, bakan olursun gibi mülahazalara sıkıştırılmış evrendeki Esma-i İlahi'nin tecellileri ve onun bize rehberliğinin önü kesilmiş bulunuyor. Onun için Esma-i İlahi'yi iyi anlamaya çalışmalıyız. Her birisinin evrendeki tecellisini anlamaya, takip etmeye çalışmalıyız. Ve bizdeki yansımasının da fıtri mümin ve diğer isimlerin tecelli biçimlerine yaklaşmasını sağlamamız lazım. Kur'an bunun için var. Din bu demektir. Şeriat bu demektir. Yani şartlar, dinin şartları Esma-i İlahi'nin tesis etmesi demektir. Çünkü ahlakın temeli, iyiliğin, güzelliğin temeli budur. İlahi isimlerin hepsi güzeldir. Onlar hangisi kimde gözükürse orada güzellik olur, orada bahar başlar diye ifade etmek istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.